Dördüncü Mektup. Bismihi Subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Selamullahi ve rahmetuhu ve berekatuhu aleykum ve ala ihvanikum la siyyema ila ahir. Aziz kardeşlerim, ben şimdi Çam Dağı'nda, yüksek bir tepede, büyük bir çam ağacının tepesinde bir menzilde bulunuyorum. İnsten tevahhuş ve vuhuşa ünsiyet ettim. İnsanlarla sohbet arzu ettiğim vakit, hayalen sizleri yanımda bulur, bir hasbihal ederim, sizinle müteselli olurum. Bir mani olmazsa bir iki ay burada yalnız kalmak arzusundayım. Barla'ya dönsem arzunuz veçile sizden ziyade müştak olduğum şifahi bir musahabe çaresini arayacağız. Şimdi bu çam ağacında hatıra gelen iki üç hatırayı yazıyorum. Birincisi, bir parça mahrem bir sırdır fakat senden sır saklanmaz. Şöyle ki, ehli hakikatin bir kısmı nasıl ki ismi veduda mazhardırlar ve azami bir mertebede o ismin cilveleriyle, mevcudatın pencereleriyle vacibül vücuda bakıyorlar, öyle de şu hiç ender hiç olan kardeşinize, yalnız hizmet-i Kur'an'a istihdamı hengamında ve o hazine-i binihayenin dellalı olduğu bir vakitte, ismi Rahim ve ismi Hakim mazhariyetine medar bir vaziyet verilmiş. Bütün sözler o mazhariyetin cilveleridir. İnşallah o sözler وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا sırrına mazhardırlar. İkincisi, Tarik-ı Nakşi hakkında denilen der Tarik-ı Nakşibendi lazım Ahmet çağır terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk olan fıkra-i rana birden hatıra geldi. O hatırayla beraber birden şu fıkra tulu etti. Der tarik-i aczmendi lazım Ahmet çağır çiz, fakrı mutlak, aczi mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak ey aziz. Sonra senin yazdığın, bak kitab-ı kainatın safhayı renginine ila ahir olan rengin ve zengin şiir hatırıma geldi. O şiirle semanın yüzündeki yıldızlara baktım. Keşke şair olsaydım, bunu tekmil etseydim dedim. Halbuki şiir ve nazma istidadım yokken yine başladım. Fakat nazım ve şiir yapamadım. Nasıl hutur ettiyse öyle yazdım. Benim varisim olan sen, istersen nazma çevir, tanzim et. İşte birden hatıra gelen şu, Dinle de yıldızları şu hutbe-i şirinine, name-i nurini hikmet bak ne takrir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş, hak lisanıyla derler. Bir Kadir-i Zülcelal'in haşmeti sultanına, birer bürhan-ı nur efşanız biz vücudu saniya. Hem vahdete hem kudrete şahitleriz biz. Şu zeminin yüzünü yaldızlayan, nazenin mucizatı çün melek seyranına, şu semanın arza bakan, cennete dikkat eden binler müdakkik gözleriz biz. Haşiye. Yani cennet çiçeklerinin fidanlık ve mezracı olan zeminin yüzünde hadsiz mucizat-ı kudret teşhir edildiğinden, semavat alemindeki melaikeler o mucizatı ve o harikaları temaşa ettikleri gibi, ecram-ı semaviyenin gözleri hükmünde olan yıldızlar dahi güya melaikeler gibi zemin yüzündeki nazenin masnuatı gördükçe cennet alemine bakıyorlar ve o muvakkat harikaları baki bir surette cennette dahi temaşa ediyorlar gibi bir zemine, bir cennete bakıyorlar. Yani o iki aleme nezaretleri var demektir. Tuba-i hilkatten semavat şıkkına, hep kehkeşan asanına, bir Cemil-i Zülcelal'in desti hikmetiyle takılmış pek güzel meyveleriz biz. Şu semavat ehline birer mescidi seyyar, birer hane-i devvar, birer ulvi aşiyane, birer misbah-ı nevvar, birer gemi-i cebbar, birer tayyareleriz biz. Bir Kadir-i Zülkemal'in, bir Hakim-i Zülcelal'in, birer mucize-i kudret, birer harika-i sanat-ı halikane, birer nadire-i hikmet, birer dahiye-i hilkat, birer nur alemiyiz biz. Böyle yüz bin dille, yüz bin bürhan gösteririz. İşittiririz insan olan insana. Kör olası dinsiz gözü, görmez oldu yüzümüzü. Hem işitmez sözümüzü, hak söyleyen ayetleriz biz. Sikkemiz bir, turramız bir, Rabbimize müsebbihiz.